Keskin çarpıyor. Dostlar, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Ben M T O. Burası da mto Motovlog. Ben çok iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Ara ara böyle kısa videolar atıyorum. Ara ara da normal uzun videolar paylaşmaya çalışıyoruz olabildiğince. Bugünkü konumuz, şimdi kış geldi, motoru satmalı mıyım? İşte altına mı yatıralım, dolara mı yatıralım, yoksa parayı nakit tutup yaza doğru mu bir motosiklet alalım? En doğrusu ne olur? Şimdi insanların akıllarında bayağı böyle sorular çoğalmaya başladı. Aynı zamanda ikinci el motor, hani motosiklet piyasası da alıcıysanız çok iyi, satıcıysanız çok kötü arkadaşlar. Yani adeta nakit para yok. Bazı böyle eski futbol oyunları olurdu. Kulüplere giderdiniz, hani görevli olurdunuz, hoca olurdunuz. Hani hiçbir bütçe vermezlerdi. <laughs> Resmen ülke ona dönmüş durumda. Hani kimsede nakit para yok gibi görünüyor. Varsa da bilmiyorum artık. Nerede bunlar? Uzun lafın kısası arkadaşlar, motosikletinizi nasıl kullandığınız önemli. Yani şöyle düşünelim. Ben kendi adıma düşünüyorum. Dostlar, hem aracınız var hem de motosikletiniz var. Fantezi amaçlı kullanıyorsunuz. Bana da koymaz diyorsanız, bence bu piyasada motosikletinizi satmak tamamen yanlış olur. Çünkü neden? Sattığını bir daha aynı fiyat alabilir misin? Alabilirsin. Hatta daha düşük kilometrelisini, daha temizini de yakalayabilirsin kovalarsın ama şöyle de bir durum söz konusu. Piyasaların ne olacağı hiç belli değil. Olur da yılbaşından sonra bu durumlar daha da iyileşir ve hani ülkenin ekonomik durumundan bahsediyorum. Ben onu pek öngörmüyorum ama olur da krediler, faizler düşerse o zaman da bu fiyatlar eskisinden de beter olur. Hani tıpkı nasıl olur biliyor musunuz arkadaşlar? Kiralar gibi olur. Kiralarda yüzde yirmi beş sınırı varken ev sahipleri inim inim <laughs> inliyorlardı. Yani zam yapan da yapamayan da, yüksek alan da alamayan da bu konuda şikayetçiydi.
Ama şimdi o kural kalktı. Yanlış bilmiyorsam da yüzde yetmiş. E ne oldu? Şu anda da kiracılar ağlıyor. Şimdi durum tamamen buna döner. Motosikletim var. Aracım da var. Ama diyorsun ki benim ondan gelen hani paraya çok bir ihtiyacım yok. Acil bir sıkışıklığım yok. Satmamalısın kardeşim. Ya fırsat ticareti olur, onu anlarım. Hani ilanı atarsın, ilanda bulunsun. E, bir dersin ki modeli yükselteceğim hani cüzi bir ücretle. Tamam, o, o durumlarda eyvallah. Yani takas gibi bir şey düşünelim. Takas dediğiniz şey illaki birinden bir şeyi alıp da hani direkt sahibiyle takas etmenize gerek yok. Birinden nakit alıp da üzerine üç kuruş ekleyip daha iyisini de almak da takas sayılır. Hemen Kore'ye, konuya geri dönelim şimdi, kaymasın konumuz. Ama sizin motosikletiniz, yalnızca motosikletiniz var. Yaşadığınız il çok önemli. Yaşadığınız bölge çok önemli. Sizin neyi ne kadar, hani insanların tolere oranları vardır ya, ne kadar tolere edebildiğiniz önemli. Örneğin ben Trabzon'da şu anda yaşıyorum. Trabzon'da abi yazın bir iki ay, yani yaz bile denilemez. Bir ay hariç on bir ay yağmur yağar. Yani on bir ay yağmur yağan bir yerde. E şu anda da yine sürdüğümüz alanları görüyorsunuz. Yani düz bir alan yok arkadaşlar. Trabzon'da düz yer futbol sahasıdır derler. E çok da sevdiğim bir söz değildir ama e doğru yani, şuraya bir baksana. Düz bir alan yok. Yani motosiklet kullanılacak hiçbir verimli kısmı, kısım yok Trabzon içerisinde. Ya böyle bir şehirde de yaşıyorsan, sana eziyet oluyorsa, işte hani ben ıslanamam, ben rüzgarı yemem, hani sert iklim. Çünkü Anadolu'da da, İç Anadolu'da da yaşıyorsan karasal iklim var yani. Adamın ciğerini söker atar. Ondan <laughs> dolayı şimdi kış geliyor kardeş, tamam mı? Ya keyfi kullanıyorsan kullanma bence. Hani okula gidiyorum geliyorum diyorsan da ya ders yoğunluğuna göre değişir. Hani orada kişinin kendisinin bir değerlendirme yapması lazım. Çünkü ben kendi gözümden değerlendirme yaparsam ben o yağmuru yerim. Yedim de yani. Bir yerden bir yere gitmek zorunda kaldığımız zaman. Çünkü ne yapıyorsun? Motosikletle bir yere çıkıyorsun. Hop yağmur yağıyor ama nasıl yağıyor? Eve bir gidiyorsun, donun bile ıslanmış yani. Yani bunda ayıp bir şey yok arkadaşlar. Yağmur yani bu. Biz de insanlarız. Anladınız mı? Bu başınıza gelir. Bunları göze alın yani. Şimdi ilk defa kış geliyor, motosiklet almalı mıyım ya da elimdeki motosikleti ben yazın aldım, kışın ne yapmalıyım diye düşünen insanlar var. Onlar için de bu video rehber bazında olabilir belki.
Buradan şimdi muhtemelen bizi sağa veriyordu ama ben buradan da bir sol yapayım bakayım nereye bağlanacağız. O şekilde. Ama bir de şöyle insanlar var. Abi benim motosikletim var, evet. İşte işim de uzak. Tamam. E, motorla gidiyorum geliyorum. Ben günde en az motorla böyle bir bir buçuk saat falan. Oğlum bura nere lan? Bir buçuk saat falan kazanıyorum da diyorsan, abi ben olsam karda yağsa o motoru satmam. Para olarak dediğim gibi neyin ne olacağı hiç belli değil. Şu anda ben de gece vizörü de takılı olduğu için de yolda göremiyorum. Al işte. Hayatımda ilk defa geldim buraya. Al işte sana Trabzon. Motor sürdüğün yere bak. Nereden çıktım? Hayatımda hiç çıkmadığım yer. Aman aman. Fatih'e bağlandım galiba. Tamam, Yusuf abilerin oraya mı geldik? Aynen. Yani arkadaşlar bu iş böyledir. Ha bir de şu var. Sen eğer ki kar amaçlı da yapıyorsan bu işi, yani şöyle bir mantık var arkadaşlar. Ben bunu da görüyorum. Şimdi mesela bu motosikletlerin sıfırını yüz yirmi beş bine kadar düşenler var. Sıfır ya, bildiğin sıfır kilometre. yüz yirmi beşe ben bunu alırım. Evet, sıfırına kadar yüz elli sekiz. Ya işte seneye yazın ben bunu yine sıfır kilometre tutarım. Evet. O zamana kadar iki yüz olur. Ondan sonra ben bunu okuturum. Altında da şu an zaten bir tram seçildikten sonra e, yaklaşık bir üç beş gündür de bir düşüş söz konusu. Hani bilmiyorum oradan ne kadar tartar yani, bir düşünmek lazım. Tartmak lazım. Çünkü çok hassas bir konu ve nereye çıkacağı da işin ucunun belli değil. Ama şunu, eğer ki şunu düşünüyorsan, hayalinde bir motosiklet varsa onu aldıysan ve diyorsan ki ben seneye yazda kullanırım, e, satma. E, işime gitmek için kullanıyorum. E tamam, satma kardeşim. Çünkü muhtemelen seneye yani bu piyasalar, krediler düşmese bile yaz geldiğinden dolayı yine bir çalkantı dönemi olacaktır. Hani bir hurra bir dönemi olacaktır. Hareketli dönemi.
Ya bu videoda işte ona göre sen kendi açından hangi alandan bakıyorsan bir değerlendirme yapmalısın. Çok böyle e, spesifik bir bakış açısı lazım bu noktada. Çünkü herkesin dediğim gibi kıstası farklı. Mesela ben kendi perspektifimden bakıldığı zaman arkadaşlar, e, bana bir ulaşım aracı şart. Ulaşım aracı olmadan benim işim ne yazık ki yürümüyor. Ya bisiklet bile olsa <laughs> olurdu, Trabzon'da olmuyor yani. Yoksa ben böyle temiz bir alanda yaşasam iklim olarak motosiklet yerine bisikleti bile yani yok zamanda kabul eder kullanırım tabii ki. Ama hiçbir zaman Trabzon Antalya gibi olmayacak. Yani Şırnak Antalya gibi olmayacak. Ağrı Antalya gibi olmayacak. Rize Antalya gibi olmayacak. İzmir gibi olmayacak. Bunu da unutmayın. Bu bölgelerde yaşıyorsan, özellikle de kışı yeni karşılayacaksan, şu eldivensiz var ya. Geçen sene ben kullandım mesela. Mümkün değil ya, mümkün değil. Anladın mı? Ellerin böyle buz yanığı derler, tamam mı? O buz yanığını yaşamayan bilmez. Yani adeta öyle oluyor yani. O şekilde dostlar, yani benim söyleyeceğim bu yönde. Tabii ama unutmayın, siz yine kendi bildiğinizi okuyun. Ben yalnızca bir kendi e, görüşlerimi, hani bakış açımı aktarmaya çalıştım. Ben böyle düşünüyorum. Bunlar doğru değil ya da doğru da diyebilirsin. Çok önemli değil ama e, dediğim gibi akıl akıldan her zaman üstündür. Belki burada yani bir kişinin söyleyeceği şeyi ben mantıklı bulurum. Yorumlar açısından söylüyorum. Her zaman düşünmekte, geleceği düşünmekte bir fayda var. Açıkçası ben bu motosiklet alırken ikinci eli sıfırından daha pahalıydı. Şimdi <laughs> yani nasıl ta tanımlayalım bilemedim. Sıfırı sıfır ikinci eli sıfırından ucuz arkadaşlar, yani öyle bir şey oldu. otuz otuz beş bin, hatta adam plakasını da alıyor, yüz yirmi beşe veriyor dediğim gibi, yüz elli sekiz sıfırı, hadi yüz altmış da plakayla falan. Abi otuz beş bin lira ucuza veriyorlar. Anladın mı? Yani böyle bir mantık olabilir mi? Nereden nereye geldik? Bir sene oldu ben daha motosiklet alalı. altı bin beş yüz kilometrede bakıyorum ilanlara, adamlar altı bin beş yüz kilometreler için ee falan yapıyor. Burun kıvırıyor. Abi bir şey yapmadım ben bu motora. <laughs> altı bin beş yüz işte bu böyle gittin geldin yani on kilometre doluyor zaten. E, o şekilde geçiriyoruz zamanı. Benim düşüncelerim bu yönde valla. E, tabii takdiri yine az önce de söylemiş olduğum gibi sizlerin iyi düşünün, güzel karar verin, paranızı güzel değerlendirin. Çünkü para kolay kazanılmıyor ki kolay kaybedilsin.
Kapında da yatırabilirsin. Elden de çıkartabilirsin. Ama şu da var arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi elden çıkarttığın zaman da çok cüzi fiyatlara vereceksiniz yani. Bunu da bir göz önünde bulundurmak lazım. İşte ben kışın kullanamayacağım. Benim istediğim bu model bu değil de yenisini de alacağım. Hani hazırda kış geliyor satayım da diyorsun ama alan da o açıdan alıyor yani. Bundan dolayı da fiyatı da yine bir beş on kırar. Haberiniz olsun. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben gittim.